Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz abone olup zil sesini açmayı unutmayalım. Şeker bebeğimizin kollarını ve ayaklarını örmüştük. Ben onları diktim. Kamera karşısında çok dikiş yapamıyorum arkadaşlar. Şu şekilde göz kararı şu şekilde uygun bir iple beraber dikiyorsunuz arkadaşlar. Şimdi kafasını size anlatacağım. Şöyle kafasına gözler içinde 12 milim göz lazım. Şöyle çıt çıtlı gözlerden. Onları da hazırlayalım. Arkadaşlar tekrardan sihirli halka yapıyoruz. Ve sihirli halkamızın içine 6 adet sık iğne doluyoruz. Her zaman yaptığımız gibi. Evet, 6 adet sık iğnemizi yaptık. Şimdi 6 sık iğneyi 12'ye çıkaracağız. Hepsine çift batacağız. Sıra sonuna kadar 12 sık iğnemiz olacak. 12 sık iğnemizi yaptık. Şimdi bir tek karşıya geçiyoruz. Bir tek bir çift yapıyoruz. Arkadaşlar mantık bu zaten. Şöyle anlatacağım size. Bir tek bir çift. Diğer sırada iki tek bir çift. Zaten çiftler çiftin üzerine geliyor arkadaşlar. Bunu size anlatarak belirli bölümlerini geçireceğim. Sonra 3 tek bir çift. Sonra 4 tek bir çift. Sonra 5 tek bir çift. Diğer sırada 6 tek bir çift. Diğer sırada 7 tek bir çift. Diğerinde 8 tek bir çift ve en son 9 çift bir tek olarak yapacağız. Yani 9 tane tek örüp bir tane arttırma yapacağız. Ve o sıra bizim son eksiltme sıramız olacak. Daha sonra 8 sıra düz bir şekilde öreceğiz. Çünkü mantık böyle. Yani hep aynı şeyleri göstermekten de sıkılabilirsiniz. Mantık bu şekilde. Diğer 8 sırayı da düz bir şekilde ördükten sonra tekrardan görüşelim. Evet arkadaşlar, bu şekilde bakın 9 tek bir çift yaptık ve daha sonra 8 sıra düz bir şekilde ördük. Dediğim gibi mantık hep aynı olduğu için hep aynı şeyleri tekrarlamak istemiyor insan. Şimdi biraz arttırma yapacağız. Ama bunun için 21 tane tek yan yana örelim. 1, 2, 3, Evet, 21 tek ördük burada. Tek tek. Şimdi arkadaşlar bir tane daha tek örüyoruz. Bir tek bir çift yapacağız. Bunu 5 kere tekrarlayacağız. Bir tek bir çift. Bir arttırma oldu yani. Bir tek bir çift. İkinci arttırma. Bir tek bir çift. Üçüncü arttırma. Yanaklarını yapıyoruz. Bir tek bir çift. Dördüncü arttırma. Bir tek bir çift. Beşinci arttırma. Şimdi 4 tane tek örüyoruz. 1, 2, 3, 4. Şimdi ne yapıyoruz? Bir tek örüyoruz. Bir çift yapıyoruz. Diğer yanakta yaptığımız işlemin aynısını burada yapıyoruz. Bir arttırdık. Bir tek ördük. İkinciyi arttırdık. Bir tek ördük. Üçüncüyü arttırdık. Bir tek ördük. Dördüncüyü arttırdık. Bir tek ördük. Beşinciyi arttırıyoruz. Ve geri kalan sıranın sonuna kadar, işaretleyicimize kadar düz bir şekilde örüyoruz. Evet, sıra sonuna kadar ördük arkadaşlar. Gözlerini takalım şimdi. Gözlerini nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Burada yanak arttırmalarımız var. Ve arada 4 tane boş, yani tek ördüğümüz sık iğnemiz var. Şöyle yapıyoruz. Ben yine de göz kararı ayarlıyorum. Şöyle en son ördüğümüz sıra değil, şu üstündeki sıranın şöyle diğer başladığımız yanaktaki arttırmanın en son arttırmaya takıyoruz. Yani aradaki 4 şey kalıyor. 4 tek kalıyor. Bakın şöyle. Şimdi onun hizasında bakın burada düz örme bitmiş. Şurada arttırma var. Aynı şekilde onun üzerine de takıyoruz ikinci gözümüzü. Şu şekilde taktık. Çıt çıtlarımızı da takalım. İsterseniz mühürleyebilirsiniz. Bir çakmak yardımıyla. Ben şöyle kahverengi göz kullandım. Siz isterseniz başka renklerde kullanabilirsiniz. 12 milim. Arkadaşlar şimdi 4 sıra hiç eksiltme arttırma yapmadan düz bir şekilde öreceğiz.
Evet arkadaşlar, 4 sıra ördük. 4 sıra ördükten sonra şimdi 21 tane sık iğne yapıyoruz. Tek tek örerek 2, 3. Arttırdığımız yerleri eksilteceğiz inşallah. 21 sık iğne örelim. 21 sık iğneyi ördük arkadaşlar. Şimdi bir tek örüyoruz. Yine 5 defa eksiltme yapacağız. Aralarında tek örerek bir eksiltiyoruz. Birinci eksiltmemiz, bir tek örüyoruz. Eksiltiyoruz. İkinci eksiltmemiz, bir tek örüyoruz. Üçüncü eksiltmemiz, bir tek örüyoruz. Dördüncü eksiltmemiz, bir tek örüyoruz. Beşinci eksiltmemiz. Evet, 5 tane eksilttik. Şimdi 4 tane tek örüyoruz. 1, 2, 3, 4. Arkadaşlar yukarıda nasıl arttırdıysak öyle eksiltiyoruz. Şimdi yine 4 taneden sonra bir tane daha sık iğne yapıyoruz. Yine 5 kere eksiltme yapacağız. Aralarında birer sık iğne ile. 1, tek ördüm. İkinci eksiltme, tek ördüm. Üçüncü eksiltme, tek ördüm. Dördüncü eksiltme, tek ördüm. Beşinci eksiltme. Geri kalan sık iğneleri sıra sonuna kadar düz örüyoruz. Arkadaşlar şöyle bir görüntümüz oldu. Şimdi arkadaşlar yine aynı sistemi uygulayacağız. Hani 9 tek bir arttırmaya kadar arttırmıştık. Şimdi de 9'dan başlayarak 9 tek bir eksilt. Diğer sırada 8 tek bir eksilt. Diğerinde 7 tek bir eksilt. Öyle devam ederek en son 2 tek bir eksilt yapana kadar öreceğiz arkadaşlar. Videoyu çok uzatmak istemiyorum. Diğer videoda da inşallah yüz şekillendirmesini ve bir de şapkasını inşallah sizlerle paylaşırım. Dediğim gibi son 2 tek bir eksilt yapana kadar örelim. İçine de elyafımızı dolduralım arkadaşlar. Kısaca böyle sizlere kısa videolarla anlatmaya çalışıyorum. Görüşmek üzere.
Arkadaşlar benim şöyle başlamış bir şapkam vardı. Bunun üzerinden sizlere tarif edeyim. Yine aynı sihirli halkayla başlıyoruz. Bir ör bir, 12 sık iğneden sonra bir ör bir arttır, 2 ör bir arttır. Diğer sırada 3 ör. Bunu da 8 tek bir arttıra kadar örüyoruz. 3 sıra sonra düz örüyoruz. 3 sıradan sonra 8 tek bir eksiltme yaparak 4. sırayı tamamlıyoruz. 5. sırada da düz bir şekilde örüp bitiriyoruz arkadaşlar. Şapkası çok kolay ve basit. Tekrardan görüşmek üzere.